Evet, merhaba de.
Anne.
Merhaba de.
Eva atası.
Kalk ayağa. Kalk ama yüzün gözükmüyor, kalk.
Siz. Eva atası.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sesi.
Meyve suyu yapacağız değil mi biz?
Neyse. Anne, ben oraya geçsem bir odası.
Heh. Arkaya mı geçmek istiyorsun?
Evet. Şimdi mi?
Tamam, sen oraya geç. Diyorsun. Güzelce yıka, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Arıtma suyuyla yıkıyorsun ama neyse, ovalayalım biraz. Meyvelerimizi böyle güzelce ovalayalım, tamam mı?
Oraya yetiyor.
<laughs> Evet, güzelce yıkaman lazım. Ha. Tamam, şimdi bunu kapatalım. Tamam, sen şimdi karşıya geç, ben de o yana geleyim, olur mu? Şimdi ne yapacağız anneciğim?
Zaten.
Meyve suyu yapacağız. Çünkü Batuhan meyve suyunu çok seviyor, değil mi?
Ben de attım mı?
Hı?
Peki, ben de attım mı peki?
Sen bence sadece izlersen daha güzel olacak sanki. Ne dersin?
Ben
Ha?
Anne, orası ne? Ati ne?
Orada düğmesi var. Sen ona basma şimdi. Daha takmadık zaten. Önce şimdi ne yapacağız? Meyvelerimizi keseceğiz, değil mi? Sen de yiyecek misin biraz keserken?
Evet, yiyeceğim bir saat.
Elma vereyim mi sana?
Evet.
Al bakalım. Çünkü evde yapılan meyve suyu daha güzel oluyor, değil mi? Bizim kendi yaptığımız meyve suyu daha güzel oluyor, değil mi anneciğim?
Bunu nereden aldın?
Bunu nereden aldın? Hangisini? Meyveleri mi?
Evet.
Meyveleri marketler bugün gidip seninle aldık ya anneciğim, değil mi?
Bardağdan.
Pazardan da aldık ama biraz az kaldığı için bugün marketten ilave aldık. Güzel güzel.
Buraya neden soruyorsun?
Oraya şimdi bak nasıl konacak biliyor musun? Makine kendisi oraya meyve suyu yapıp dökecek.
Sen?
Dolduracak. Sonra biz de onu bardaklara koyup içeceğiz. Olur mu? Bak sana bir de armut da verebilirim. Şunun kabuğunu soyayım. Normalde soymuyoruz burada ama gerek yok ama. Armut vereyim mi? İstersen bir tabağa bir iki tane keseyim ben. Sen oradan al ye, olur mu? Ha? Öyle yapalım mı? <laughs> Sen meyve çok seviyorsun değil mi anneciğim? En çok hangi meyveleri seviyorsun anneciğim? Armut. Elmayı da çok seviyorsun değil mi? Başka? Muz. Ne dersin? Muz da seviyor musun? Hı? Ama bence en çok neyi seviyorsun? Portakal.
Portakal sordu mu?
Evet, şimdi portakal da keseceğim ben.
Bana sor. Ben sor.
Tamam, sana ayrı bir tabağa koyalım. Çünkü portakal sulu ya. Dur. Buna keseyim mi?
Portakal.
Ha? Evet.
Portakal suyu suyu
Evet. Sulu olduğu için başka tabağa keseyim ben onu. Tamam mı? Sen şimdi elma ile armuttan ye dur. Ben de şimdi sana portakal keseceğim. Olur mu? <clears throat> Ne dersin? Meyve suyu olunca da meyve suyu halini içeriz. Hı? Evet. Sen pazara gitmeyi seviyor musun anneciğim? Nasıl gidiyoruz biz pazara? Hı? Bir anlat bakalım. Nasıl gidiyoruz pazara meyve almaya?
Böyle gidiyoruz.
Nasıl gidiyoruz? Babanın arabasıyla mı gidiyoruz?
Ay, böyle gidiyoruz.
Baba götürüyor bizi canım pazar günü, değil mi?
Baba da Hı.
Batuhan meyvelerden hapur hapur yiyor değil mi?
Böyle yiyoruz.
Hı? Otur bakalım.
Böyle.
Hapur hapur yiyor musun meyvelerden pazarda?
Evet. Bu yiyor.
Evet. Bir elma alıyor yol boyunca. Elma yiyor. Ondan sonra armut yiyor. Ondan sonra salatalık yiyor. Her şeyden yiyorsun değil mi pazarda anneciğim? Hı?
Evet.
Şimdi biraz sonra makineyi kim çalıştıracak?
Kim?
Sen çalıştıracaksın. Ama şimdi önce meyvelerimizi kesip hazırlamamız gerek.
Daha var bana.
Bu mandalina değil portakal ama sen mandalina niyetine <laughs> yiyorsun.
Portakal var da.
Var var, daha var. Çok seviyorsun değil mi? Hı? Oh, nasıl güzel yiyorsun öyle. Batuhan bu meyvelerden yiyecek, kocaman olacak. Değil mi anneciğim? Hı? Büyük mü olacaksın sen? Bir de sen en çok neyi istiyorsun? Ne olsun istiyorsun anneciğim? Okula gitmek istiyorsun değil mi? Şimdi Batuhan meyvelerinden bol bol yiyecek. Neredeki okula gideceksin sen?
Öyle.
Abinle aynı okula, Oğuzhan'la aynı okula gideceksin değil mi?
Kendin öteydi ya.
Ama sen daha küçüksün. Biraz daha büyümen gerek kendin gitmek için.
Kendin.
Mesela şimdi Oğuzhan abin kadar olunca kendin gidebilirsin. Ama Oğuzhan da eskiden kim götürüyordu? Ya anneanne ya ben değil mi? Küçükken kendin gidemezsin. Arabalar var. Değil mi anneciğim? Sen şimdi mamalarını güzelce yiyip büyü. Seneye artık seni anaokuluna yazdıracağız değil mi paşam? Hı? Şimdi fişe takalım.
Var ya.
Evet, sen de yapacaksın.
Şurası.
Allah. Çok donbişmiş bu portakal. Dur. Heh. Şimdi ama bir durduralım. Tamam mı? Sonra devam edelim. Evet, şimdi meyve suyumuzu sıktık değil mi anneciğim?
Beşin çıktı.
Evet, şimdi biraz sonra anne bunu temizleyecek.
Beşe.
Ama ondan önce Batuhan'a koyalım. İçsin bir bakalım güzel olmuş mu meyve suyumuz. Ne dersin?
Ne dersin anneciğim?
Bir sürü bir şey yoktu.
Ha?
Bir sürü bir şey yoktu.
Meyve suyu çok güzel anneciğim. Bunun içinde hem bu meyve suyu çok sağlıklı.
Anne, bir sürü bir şey yoktu.
Neden? Söyle. Buyur. Meyve suyunda nasıl bir şey yok mu anneciğim?
Bir şey.
Meyve suyunda meyve var. Meyveler var. Bizim aldığımız tazecik meyveler var. Hem de çok tatlı olmuş. Bence dışarıdan alacağımıza kendimiz yaptığımızda daha güzel oluyor, değil mi? İç bakalım, beğenecek misin? Bir tadına bak. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Anne, sen bunu sıçtın.
<laughs> Efendim? Ben sıkmadım. Makine sıktı. Ama çok gürültü yapıyor diye sen korktuğun için o anda durdurduk, değil mi? Çünkü makinenin sesi seni korkutuyor sanki biraz. Güzel.
Üç.
<laughs> Yapıyor, Batuhan da korkuyor, değil mi?
<laughs>
<laughs>